Takipçileri, ben Kaan Özgüven. Arkadaşım da bugün konuk Atalay, Gü Atalay Güven. FIFA on beş çıkmıştı biliyorsunuz, hiç çekmedim. Ama oyun elimde vardı. Çünkü onunla birlikte oynayacağız. Hangi takım olacak? Onu sor.
Ee, Barcelona.
Ben Real Madrid. He? Tamam o zaman Brezilya.
Barcelona. <laughs> Ya. Ben Barcelona.
Ben ne olacaktım?
Barcelona.
He, ben Brezilya'yım.
Ben Barcelona.
Oğlum şey bekle bir şeye basmayı unuttum. Oğlum geri şey yap.
Tamam.
He. Yes.
Allah.
Kumanda. Ben ne olacaktım he? İstediğin ol abi. Şimdi bak bu taraftan gitmek daha mantıklı. İsmail şey arıyorum. Aa şey biz İs İspanya'yı arıyorum ya.
Almanya olacağım ben. Ben Almanya'yım.
Ne?
Almanya.
Tamam. <laughs> Interoniya. He, Almanya'sın sen. Bulgar. Ben Bulgar olacağım falan.
Lan ben ne oldum ya? Ben Köln değil kim?
He.
Ben Köln değilim.
Bekle abi, onu oradan çekmiyorsun. Neyse abi bu ol o zaman.
Hayır.
Ver bir o zaman.
Ah.
Acayip bir video oldu.
Ah. Komando şuraya.
Abi ya yanlış. Gel, Germany'den mi diyorsun sen? Ne olacaktın?
Almanya.
Germany'yi bulacağız buradan.
Germany, Germany, Germany.
Interonia'dan geç. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Ben de öyle düşünüyordum ama öyle değilmiş. Ah Germany. Ben bir kere Atalay'ı falan yenmiştim. Abi öbürü daha güzel. He.
Dur.
Kadroya gerek var mı? Yok abi ben.
Var var.
Daha başlayalı bir dakika olmuş. Şimdi geçiyorum.
Hem niye sen antrenman yapıyor?
Gol değil zaten, geç. Allah! Yanlışa bas. Başla. He.
Oh.
E A Sports New Game.
Live coverage of this international friendly. Today it's Brazil against Germany.
Yap. Evet.
The game being played under
Biraz maç başlıyor. Al işte başla.
ado, we're off to the
Başla. <laughs>
Oğlum onun kadrosunu çıkarma aman. Ben biraz şarja koydum ama.
friendly in name
Ben şey Brezilya'yım.
try and shape his first eleven
Neuer.
Özil'le attığım golü aklıma geldi.
Ben spikerlik yapacağım.
Özil'le attığım gol aklıma geldi yani.
Neuer'in pası Höwedes. Höwedes kaptırdı.
Atalay'ı al.
Topu aldı Fernandinho. Oscar.
Ya abi öyle kötü bir pas yok.
Oscar. Neuer. Neuer aldı.
İyi Neuer.
Neuer pasını verdi Hummels. Hummels.
Bak abi adı üstünde Neuer ya.
Boateng.
Ateş. Abi adı üstünde Neuer ya.
Hayır.
Neuer yani ne olduğu için yemiyor.
Hiç yemez.
Yani sen güzel oynuyorsun.
Hadi lan.
Oh, now they have it could be on the defence.
Oh!
It's a
Gol doksana Neymar. Ay doksan. Bekle doksan değil mi T? O buradan bakınca doksan mı?
doksan doksan. Ha.
Interoniya Frankie.
<laughs> Hayvan olsun.
<laughs>
<laughs> Dördüncü dakika.
Ya dak, dört, dakika dört gol. Bir kere de demin maç yapmıştı ama video çekmedim.
Boateng.
Dakika bir gol bir yaptım. Onda da Brezilya'ydım, o Real Madrid'ti. Casillas dedi ya. Ama dostu var.
Bir. Hayır.
Gol değil ya.
Aa, direkt. Evet.
Oh, unlucky.
O şey titredi ya. Neydi o, joystick titredi.
Aynen abi ya. O da güzel olmuş bir arkadaşlar, benim sevmediğim. Yani forvet yoktu ama o da daha gerçekçi olmuş ama bence gerek yoktu. Forvet taşı çıktığında adamları topu almasını bekliyorsunuz. Görüyorsunuz. Ya loading süresi falan vermiyor.
Aa, aa.
Sadece görüyor adam koşuyor, topu almıyor, alıyor yani.
Is an Englishman. I think about Germany. I think about winning.
Uuu.
He's got away from his marker.
Onlar var tek.
Good
Güzel olmuş.
No!
Bence güzel olmuş ama yani forvet dörtte yoktu. Acayip de olmuş. Bekliyorsunuz bayağı bence. Defans iyi şu an Almanya'nın.
Aa, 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 aa.
Ya adam topu bıraktı.
Muller.
Aa, aa, aa.
Ah! Arkadaşlar bir de joystick'te PlayStation üçte O'ya basınca, gerçi onu ayarlarsınız, top almak, top alırken O'ya basın ayağını uzatıyor adam. Çok iyi top. Ben topları genel olarak öyle alıyorum. X,
Before here, it's their
O
X'e basılı tutarak da topu normal alıyor yani.
Kano, Kano o değil.
Arkasından koşuyor direkt.
Yuvarlak.
O sayılır işte.
Çember.
Aynı şey.
Çember.
Özil.
O var işte. Video bugün bugünlerden ne pazartesi. Ben bugün koyayım, bugün koyarım ama yarın ancak koyarım. Hatta üç günde bile yüklendiğini atıyorum. Modern Combat beş çekmiştik. O da çok güzel. Onu devam edeceğim. Ben normalde de oynuyorum. Bir de Vegas Gangster diye bir tane oyun çekeceğiz. O da çok güzel. Onu ben resmen bitirdim sayılır. Her şeyi bitirdiğim gibi.
Expected to
Ama ondan baştan başlayacağım. Bazı çok zor yerleri vardı ama. Çok çok iğrenç vurdu.
Bak ne yaz.
Corner one by Brazil.
<laughs> Oğlum iğrenç vurdu zaten. Tıpkı bunun gibi.
Muller.
Uuu.
Away, no problem.
No ya.
Routine save.
Gözü çok güzel de gözüküyor gibi.
Tamam.
Gözüküyor. <coughs> Ya abi.
Niye ayağından açtın?
Hareket yapmaya çalışıyordum. <laughs>
Ben ben de yapacağım.
Hareket yapmaya çalışıyordum, ayağımı açtım. Baba O'ya basınca işte yuvarlak. Ayağımı uzatıyorum, yine top onun oldu.
Ay.
Allah. Heyecandan ben e, şu tuşuna basıyorum ya.
Kroos.
Çok. Çok
Arkadaşlar bir de şey e, vallahi arkadaşlar yeni oyun çekeceğim ama silemiyorum.
Fakir. Fakir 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 fakir.
<laughs> Hiç hepsi paralı oyun çünkü.
There's a flag up, presumably offside.
Olsun.
Yeah, offside.
Aa.
Arkadaşlar bir de acayip oyunda ben arkadaşımla oynuyordum. Bekle bir neyse at ya da arkadaşımla oynuyordum, böyle kaleci topu aldı, adam üstünde kaldı. Öyle de bug'lar var yani oyunda.
Schweinsteiger.
Oyun yani.
Kroos.
Gerçek
Ama FIFA on altıda oha FIFA on altı, FIFA on altı. İnşallah olmaz ya. Güzel güzel oyun olur inşallah. Çok güzel olacağını düşünüyorum.
Gerçekte de adamlar, gerçekte de bazen adamlar üzerine düşüyor kalecinin.
Ama bu komik yani. Adam hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey olmamış gibi duruyor yani. Konuşmaktan topu
Germany have the ball. One or two
Hadi
alamıyorum.
possibilities here.
Hummels.
Keeper had a good view of that.
Aa!
Really trouble.
Pardon arkadaşlar. Ya ben şu hep şu ara pas attığım için biraz şu tuşa çok alışmışım. Durmadan ona basıyorum.
Can he go through himself?
Ay no no no.
La ben demin basmıştım tuşa ya. Bir de penaltılar FIFA on dörtte şey e, tabletlerde çok zordu.
Zor oluyor.
Ay pardon, tabletlerde kolaydı, joystick'te fena zor arkadaş. Gösterge gibi bir şey var, ona göre atıyorsunuz.
Mark by the keeper. Made sure the ball stuck.
Atınca da ben arkadaşıma tam yeşile denk getirdim ama atamadım yani. Kalecinin kucağına attı, hem de Neymar yani. O kadar zor yapmışlar. Gerçekte o kadar zor değil.
Read that well. Great positional play.
O gerçekçiliği arttırmış diyeyim yani.
Look at this. They've got to pick him up.
Tek de çok kolay.
Hiç gerçekçi olmamış.
Aa, aa, aa.
Keeper got to it, but it's still in play.
Ne oldu ya?
At kafayı, evet. Evet.
İşte yanlış tuşa bastım.
Ne? Ya git ya.
Yok abi fena. Ya abicim ne yapıyorsun ya? Kim bari?
Kim?
Oscar.
Heh.
Neyse Oscar'ı sevmiyordum. Geçmiş. Geçmiş olmasın.
Orada oynayan adamımız yok. Kimi sokayım o zaman?
Şey var, Willian.
William ne?
Willian. Altay'ın.
Ben Miranda'ya sokacağım abi. O güzel orta açmıştı. Önceki maçta. O ya. Yuvarlığa bas.
Ramirez vardı ama tamam.
Tekrar yuvarlıyor. Abi ama güzel yani. Çok güzel ortalar.
Bit of attention he's in some trouble.
Ya adam hastaneye gidiyor hala yürüyor ya. Hakem atışları da çok güzel. Arka... Oha.
<laughs>
Hakem atışları da var. Bu benim gördüğüm ikinci oldu hakem atışlarında. Bir de oyunda bir şey var arkadaşlar. Görürken atacağınız yere isabet ettirebilmek için ok çıkıyor ama ben birlikte oynarken kullanmıyorum. Çünkü atacağımız yeri anlıyor adam.
Promising. He rides it. Has a chance here. Can he get it in?
Oho, ben çıkardım.
Def.
Top nerede lan?
Hakemcim çekil ya.
Goes for goal. Good save that.
Neuer.
At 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 at.
Never. Neuer acayip yazılıyor ama. Never.
Noel.
Ee.
Ha, Noel diye.
Here's a chance.
Ay!
Just what you want from your keeper. Held on well.
Bu yüzden sekiz şutu var.
Referee's blown.
Bir şey yok aslında.
Now, is that a bookable offence?
Avantaj.
Ne?
Oğlum avantaj da ben ne yaptım?
Ya ben ne yaptım ya?
Bir şey yapmadın işte.
Pretty easy for the goalkeeper.
Şut çektim ama olmadı.
Geri pas oldu da.
Oyun abi oyun. Geri paslar böyle oyun. Ba- bazı maçlarda da görüyorum ben.
Germany coming forward. There may be something on here.
Aa!
He's tried his luck. Germany are forced to corner.
Topu attıkları göz...
Nasıl oldu? Ha, tamam.
Aa, kornermiş. Kornerler de çok güzel. Adamı yanınıza çağırabiliyorsunuz.
Hadi.
Adam yanınıza geliyor, onu atabiliyorsunuz. Ama ben öyle yapıp bir tane adam da onlar geldiği için adamı azaltıyorum.
Yo.
Normal içeriye atıyorum. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş.
Still they trail.
Ha.
All right, that's another opportunity missed, but
Sesin diyor da bekle.
Maçın, maçın otuzuncu dakikası, videonun on birinci dakikası.
listen, you're only one down. You've got to keep believing. You've got to keep pouring players forward.
Yeni geliyor.
Oğlum kırk sayılır ya.
Ee,
Dani Alves.
Lan ne kırk otuz bir ya. kırk diyorum ben. Onar onar sayıyorum.
dokuz, dokuz, dokuz dakika vardı.
Onar onar yap.
Özil.
Bu ama.
Oo! Bunu yeni yaptım ama.
O faul. Bu faul.
Foul foul
Given, I wouldn't be surprised
Boş, başla
ellemedim bile.
if there's a yellow card to follow.
başla. Ya.
Hemen başlamıyor ya. Ya zıplama neydi ya? Zıplayamıyorum ben.
Nothing comes of it. Goal kick.
Müller. Nedense ben şu Julio Cesar alınca şey atış gücü gözükmüyor. Bir maçta da Brezilya oldum değil mi? Yine öyleydi. Julio Cesar demin üç gol yedi çıkardım.
He's lost control of the ball there.
altı üç yendim ya.
Özil.
Pardon yedi üç yedi üç.
yedi üç.
A little bit of pressure building. Germany asking questions.
O Real Madrid'de Rodriguez, Rodriguez attı.
Opportunity! Well wide of the goal with that shot.
Bir daha bu kenarlardan gelince hiç gol atamıyorsun.
The look on their faces says it all, Clive. They know they just cannot afford to keep missing good opportunities like that one.
Ha, şimdi çıktı valla.
Schweinsteiger.
Oh!
Al işte.
German throw here.
Hakemler bir de topa bakıyor. O da çok güzel olmuş. Hakemleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Özil.
Bir Türk hakem yapmamışlar.
Müller.
Arkadaşlar bir de G T A beş ile ilgili konuşalım.
Ya!
Header that.
G T A beşte de yeni F P S mod geldi biliyorsunuz. Size şey izleyin. F P S mod geldi. F P S, sen devam et abi. F P S'de de şey hmm, F P S hmm, yeni bir özellik geldi. Arabanın üstüne Türk bayrağı bayrak koyuyorsunuz. Türk bayrağı bile yapmışlar. Ona çok güzel dedim ben ya.
That's the equaliser.
Şunu attı. Konuşurken gol yedim.
Şöyle.
Hiç bakmadım.
Perfectly timed header. He couldn't have made it any better. He should always be alive in the box at this level, was he?
Sen bir bir. Oha bir bir.
Look at the way he reacts first and
Nasıl lan?
Normalde sen generdin.
goal that enabled Germany to draw level.
Nasıl bir bir ya?
It's
Yalan söylüyor. Al işte. Oğlum ya. Tamam. Şu kabloyu çıkarma, anlamıyor musun?
the taking.
Bak yine beklediniz, gördünüz. Ama bayağı da bekledik yani. Bir de arkadaşlar kendiniz sezonlara başlıyorsunuz.
Miranda.
Takım seçiyorsunuz. Lige katılıyorsunuz. Ona ben girdim Süper Lig'e. Ama Beşiktaş'ta daha dördüncü sıradayım. Hiç girmiyorum. Kasımpaşa'yla, Kasımpaşa'yla maçım var mesela. Yapmadım hiç.
Neither about to give the ball up.
Bu FIFA on beşin birinci videosu oluyor. FIFA on dörde eklemeyeceğiz tabi.
Olsa.
Offside trap has worked.
Offside abi, çekiliyor.
Çok fena bu.
Aynen. E A Sports FIFA.
Aa, niye almadım onu?
Playing it between themselves. Clifford.
Ya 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 yapma.
Doesn't miss much back there, does he?
Yapma.
Kroos.
Hua.
It's a good contest that out wide.
Al işte.
Throw has been given Germany's way.
on dört dakika olmuş.
Oh, he's not short of natural talent, is he? Chance to shoot. Off the keeper.
İki mi geliyor? İnsan eliyle tutar.
Ya!
Üstüne oturdu ya. İnsan eliyle tutar dedik, üstüne oturdu.
Germany on the attack. What can they come up with here? Has to cross. Shoots.
Huu, Nasıl ya?
İki bir. Yine şimdi.
Şey diyeceğim şey ee, Brezilya'nın kupa var ya.
Hmm.
E, final maçı.
No better time to score. That will make the dressing room a
Değil mi?
<laughs>
better place to be at
Ya yenerdim.
Oğlum
half-time.
Video çekiyoruz.
Şilen, Şilen, Şilen gol çok benzedi lan. Şey Brezilya'da böyle gibi böyle benzer gol atmıştı ya.
Ben dışarı gitti sandım, bıraktım.
Ben de dışarı gideceğim zannettim, gol oldu.
Goal put
<laughs> Kaan iki bir yeniyor.
Abi güçlüsün, ne yapayım?
Şimdi sinirlendim.
Huu, oğlum.
Ah.
Ya gole gidiyordum ya. Sen de hep ben gole giderken mi yapıyorsun ya?
Evet bilerek.
Muller.
Ya kendi adamından gel. L bir ile de adamı değiştiriyorsun. Ben de yeni öğrendim. Atalay dedi. Allah!
Oh, well, that's nowhere near. He had defenders all around him blocking out the light.
Neymar'dan mı çıktı? Yok. Julio Cesar.
He couldn't see where he was aiming. Seems to hit it well enough, Clive, but it's miles wide.
Ama Neymar çok benzememiş.
It's uh, nowhere near accurate enough, I'm afraid.
Aynen. Ya saçı da saçını da boyadı. Saçı da değişti ya.
Hı, önü, önü biraz beyaz.
Evet. Oğlum sarı gibi aslında.
Ben beyaz beyaz.
Yaşlandı. Ne yapıyorsunuz hacılar?
And the cross gets no further than the keeper, easily
Bak.
Abi arkada bak.
claimed.
İlk yarı bitti. İlk yarı bitti.
Referee blows for the end of the first half. That makes it two one. Well, the team that's going in behind,
İki bir yendi.
Abi ya ben sizin gollerinize.
Clive, they've only themselves to blame. They've just switched off.
Aha bu çok.
Abi yapma ya. Bu sefer de santrafor. Allah yan. Bekle be abi ya.
Here we go then for the uh, second half.
He tamam.
Another forty-five minutes to enjoy. What can he do here? Try the shot.
Korner. Kaleci o. Kaleci niye almadı ki?
Brazil have forced a corner.
Bilmiyorum ki.
Worth a go.
Oh!
Instant reaction.
Abi ya.
No yes.
Taş bizim orada. Ya Allah ya.
Özil.
Ama adamların kontrolü gerçekteki gibi.
Marcelo.
Değil mi?
Vallahi ben çok görmediğim için.
Oh, going for goal.
Ya.
<laughs> Forvet.
Corner won by Brazil.
Abi bazen de kendi adamı değiyor.
Real chance.
Ben ona sinir
Ah!
Keeper needed to make a save there.
oluyorum.
They can all see where they are for another corner.
Yapma şunu. Şu ben oynarken de gerçek oynarken arkadaşlar. Bu da olmuştu. Çok sinir olmuştum. İki saattir de Neymar kullanıyorum. Bu sefer düz, güzel olur. Buradan vuruyorum abi. Ay.
He's capable of much better than that.
Çok fena kaçtı.
Olmadı lan.
Neuer. Ay, ay çıktı top.
Manuel.
Ah. Kaan.
Ne?
Şey.
Chance maybe.
Ha. Chance baby diyor.
Spiker neyce konuşuyor acaba?
Baby diyor. Baby.
Demek ki İngilizce.
Aynen bebek.
Muhtemelen öyle zaten abi.
Baby.
Neyce Fransızca konuşacak hali yok. Bilen varsa İngilizce biliyordu. Fransız Osmanlıca öğreteceklermiş ya. Uf.
Bize, bize değil tabii, daha üçüncü sınıfız.
Aynen.
Büyüklere.
Nasıl çalım atıyorsun sen ya?
Can't afford to lose possession
Salama
Ben bir
there.
salama.
öğrenemedim. Vaa!
Ben, ben pas attım adamına.
Ya oğlum durdu bir ya. He.
Ah.
He might have got him in on goal if the ball had been better
Yanlış tuşa bastım.
Schweinsteiger.
placed.
Yanlış tuşa bastım.
Brazil have forced a corner.
Orta tuşuna basacaktım.
Clearing header. Müller.
Ya Marcelo!
Doesn't he?
Gide gide nereye attı?
Will he find a man? He's got a chance. Oh, that was a good save, you know.
Uuu. Ya ben şu kornerlerden sıkıldım.
We may just see a succession of corner kicks.
on dokuz dakika olmuş zaten.
Ah.
Confident goalkeeping. Didn't just stop it, held it. Going to be a free kick to the Germans.
Arkadaşlar ama tablette FIFA on beş çok zormuş. Her şeyi kendiniz kontrol ediyormuşsunuz.
It's only a goal kick.
Çok zor dedi. FIFA on dörtte, FIFA on dörtte penaltılar dediğim gibi çok kolay. Hatta ben Real Madrid olduğumda bir de sezonlar var. Sezon yüklüyorsunuz. İlk maç zaten bu Real Madrid'le Real Madrid maçı oluyor.
Müller.
Onları bitirince sezon değişene kadar bitiyor. Ona devam ediyorsunuz. Modern Combat beşte güncelleme oldu. Kış güncellemesi gibi bir şey. Bir de maskeler geldi ama onlar gidecek sanırım. Çünkü şey e, yıl, yıl, yılbaşına kadar demişti okuduğumda, öyle yazıyordu.
Cross, no problem for the goalkeeper.
Ya onlar değişmez inşallah. Yılbaşı şeyleri değişsin de onlar değişmesin. Süslemeler falan. Gereksiz zaten. Maskeler falan onlar değişmesin.
Bastian Schweinsteiger.
Bir tanesi Call of Duty, Call of Duty Ghost'taki maskeler gibi.
What do you make of Bastian Schweinsteiger?
Well, for so many years he played uh, wide down the right-hand side, and now we're seeing him move into an accomplished central midfield player that can control the game.
Adam sefer aynen aynen.
Oh yeah, oh yeah.
What a chance!
Gol mü? Taç.
Referee's given the throw to Brazil.
Bu sefer beklemiyoruz top çok gittiğinde çünkü tribünlere gidiyor.
Timed the challenge well.
Bizim değil mi ya? Size çarptı.
Bugün yirmi iki Aralık mı?
Vallahi sana evet bugün yirmi iki sanırım.
Evet, bu videoyu pazartesi günü yirmi iki Aralık çekiyoruz.
Ama yarın değil, öbür gün aynı.
Jerome Boateng.
Pazartesi aynen.
Bastian Schweinsteiger. There's a
Çarşamba.
yirmi dört Aralık'ta gelir iki gün.
confidence about Schweinsteiger at his best, isn't there?
Yarın
Certainly is, Clive. He's very cool and composed in possession.
yarın Modern Combat beş çekeriz olmadı belki.
He can hold now. He can be a sitting midfielder as well as someone that can link up with the strikers.
Çünkü videolar yüklenmiyor. Çok zor yükleniyor.
Top player.
Oho, Busquets.
Kesme oğlum.
He'll go for goal!
Aa!
Kes kes.
Past the post.
Ya biraz
Kes sen.
That was close.
az.
Abi iki dakika kaldı ya.
Close enough for the goalkeeper to have to think about that one.
İki dakika kaldı. He şimdi başlatırım da.
Neye? Neye iki dakika kaldı?
Maç ne zaman bitecek? Maçı bitireceğiz mi ya da?
Oğlum daha altmış beş oğlum.
Hayır abi.
Beats his man.
Şey video amaçlı.
Ha video.
How much
<laughs>
Oho.
more of this can they take? It's another corner.
Ne oluyor la? Done.
Kaan iki bir diyor.
Tries a header. It's good anticipation by the goalkeeper.
Oğlum normal.
Aa!
Gentle go.
Aa! Noel!
They've won another corner.
<laughs> Fernandinho.
Block the shot. He'll have a go. Keeper stopped it. Still danger.
Fuh!
Moving into the danger area here.
Çok heyecanlı ya. Abi bir dakika kaldı. Maçı bitiremeyeceğiz ya.
Part iki çekeriz.
He?
Part iki çekeriz.
Aynen.
Part iki, part iki.
Khedira.
Ya bir video çekmeyeceğiz. Zor olur o zaman da.
Made sure he got.
Lan.
It's a foul, no doubt about that, but will there be a card too?
Yok bir şey ya.
There'll be a throw in to Brazil.
Arkadaşlar bir de Minecraft Survival çekmiştik. Biz sorunlu oldu, koyamadım.
Got a chance.
Yani çektik, iki iki yaptı Firmino.
Brazil have scored!
iki iki yaptı sonunda. Ve yirmi dört oldu. Gol sevincini de görün.
All to play for now. The score's level.
Gol de görün şöyle güzel oldu aslında.
Anything's possible.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Aa.
Hoşça kalın.